Herkese merhaba. Bu videoda sizlere geliştirmiş olduğum TONMinter platformundan bahsedeceğim. TONMinter platformu TON ağında jetonlarınızı oluşturmanızı ve onları yönetmenizi kolaylaştırıyor. TON ağında jeton mintleme siteleri var. Minterton gibi ya da Telegram'da çeşitli platformlar var. Ama bu platformların şöyle bir eksikliği var. Jetonlarınızı oluştururken mintable olup olmayacağını ya da content'inin değiştirilebilir olup olmayacağını kontrol edemiyorsunuz. Bu yüzden bu işleri kolaylaştırmak için TONMinter projesini geliştirdim. Şu an mainnet'te çalışıyorum. Bir jeton oluşturalım ve ne olup biteceğine bir bakalım. Öncelikle cüzdanımızı bağlayalım. Ben Tonkeeper seçeceğim. Tamam, şu an bağlıyız. Şimdi bir jeton oluşturalım. Jetonumuzun ismi Awesome Jeton olsun. Sembolü A V S olsun. Description'da on ton olsun. Decimal'ı dokuzda kalabilir. Jeton image U R L'i şurada bir U R L ayarlamıştım. Burada nasıl gözükeceği gözüküyor. Mintable olacak, editable olacak. Initial supply'ı yüz tane basalım. Bizden sıfır nokta beş ton istiyor ve bu bilgiler on-chain'de saklanıyor. Contract'ın kendi içinde. Başka doldurulacak bir şey yok. Hemen deploy edelim. yüz tane mint edeceğim. Bekliyoruz oluşturulmasını. Evet, oluşturdu. Hemen Manage Jeton kısmında bakalım. Henüz düşmemiş oluşturduğumuz, bir refreshleyelim. Aynen düştü. Daha önceden bastığım Minter jetonum var. Az önce bastığımız Awesome jetonumuz var. Bakalım neler yapabiliyoruz. Açalım. Total supply yüzdü, decimal dokuzdu. Mintable yaptık, editable yaptık. Şuradan TonViewer'dan görüntüleyebiliriz. yüz tane. Awesome jeton description'ımız var.
Şimdi bunu mintable özelliği vardı. Hemen bir mint edelim. Ne kadar? sıfır nokta beş ton istiyor mint için. on adet mint edelim. Balansım yüz on olacak. Total supply da eklenecek. yüz on olmasını bekliyorum. Ayrıca şurada da supply'ım yüz on olmasını bekliyorum. Hemen bir mint edelim. on tane gelecekmiş. Mint ediliyor. Mint ettim. Yenileyelim. Değişiklikler biraz zaman alabiliyor gelmesi. Hala yüz. Balansımın da değişmesini bekleyeceğim. Aynen yüz on. Buradan TONViewer'dan kontrol edelim. Evet. Maksimum supply'ım yüz ona çıktı. Yani mint edebildim. Aynı şekilde burn edebiliyorum. Tabii her kullanıcı kendi jetonu burn edebiliyor. Zaten. Benim cüzdanımda yüz on tane var. Bu sefer de dokuz tane burn edeyim. yüz bire düşecek. Bunun cost'u sıfır nokta sıfır beş tonmuş. Hemen bir burn edelim. Burada dokuz tane burn oluyor diyor zaten. Jetonlarım yakılıyor. Total supply'dan da düşecek. Burn ettim. Yenileyelim. yüz bire düştü balansım. Total supply'ım da yüz bire düştü. TONViewer'dan da kontrol edelim. Aynen. Total supply'ım yüz bire düştü. Başka biz bunu editable yapmıştık. İçeriğini değiştirebiliriz. Örneğin A B S değil A V J yapalım. Hatta ismini değiştirelim. Good Jeton olsun. Description'a değiştirelim. Fotoğrafı aynı kalsın şimdilik. İçeriğini değiştirelim. İçerik değiştirmede sıfır nokta sıfır beş tonmuş. İçeriğimi güncelliyorum. İçeriğimi güncelledim. Değişiklikler hemen gelmeyebiliyor. Yenilemem gerekecek. Biraz daha bekleyelim.
Şurada gelmiş mi bakalım. Aynen şurada gelmiş good jeton diye. Bizim platformumuzda da gelmiş mi bakalım. Şuradan refresh edelim. Tamam. Parent'tan çekiyor çünkü. Burada niyeyse bir çekemedi. Böyle yenilesek. Aynen çekti. Ufak bir cache sorunu oldu galiba burada. Çünkü arkada Ton A P I çalışıyor. Aynı adres olunca cache'liyor. Getirmeme sorunu oldu ama TonViewer'da zaten değiştiğini gördük contentimizin de. Biz peki daha önceden jetonlarımızı oluşturduk. Bu platformdan oluşturmadık. Başka yerden oluşturduysak ne olacak? Ben daha önce Tonminter'dan M R T token'ımı oluşturdum. Başka platformlarda oluşturmuş olsanız şu bölümü kullanabilirsiniz. Buraya token'ımızın adresini yapıştırıyoruz. Yani jetonumuzun. Bu şekilde çıktı. Owner'ı ben değilim, evet. Bunun owner'ı bağladığım adres değil. Mintable mı mintable, editable mı editable. Tabi burada oluşturduğumuz şey ownership'in revoke edilip edilmediğine bakarak buna karar veriyor. Bizim platformumuzda ben kontratlarda ayrı bir değişken oluşturarak bu sorunu çözdüm. Admin access gerekiyormuş. Bunu Telegram'daki bir cüzdanımdan basmıştım. Ama yine e, aynı cüzdana bağlandığınızda şu kısımlar açık olacak. Content'e update edilebilir, mintable olabilir ya da burn edilebilir olacak zaten. Cüzdanınızda varsa. Eğer farklı bir platformdan oluşturmuşsanız bile jetonunuzu bu üyeyi kullanabilirsiniz. TONMinter projesi bu kadardı. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Burada linki var. Kodları incelemek isterseniz de yine buradan kodlara bakabilirsiniz. <laughs> Ufak bir dark modumuz da var. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.